Merhaba sevgili dostlarım. Bugün gökyüzü ve aramızdaki bağlardan bahsedeceğim. Gökyüzü insanoğlu için her zaman sadece bakılan bir boşluk olmamıştır. O mavi kubbenin ardında sırların, işaretlerin ve görünmeyen bir dengenin bulunduğuna inanılmıştır. Güneşin doğuşu, ayın halleri, yıldızların kayışı ve yıldırımın çakışı insanın ruhunda yankı bulmuş, kalbinde izler bırakmıştır. Çünkü insan sadece beden değil, ruh ve kalpten de ibarettir. Ruhun en çok hissettiği yerlerden biri de gökyüzüdür. Tasavvufta gökyüzü, Allah'ın kudretinin en büyük aynalarından biri kabul edilir. Her yıldız, her gezegen bir ayet, yani bir işaret gibi görülür. İbn Arabi, gökyüzünü insanın iç alemine açılan bir kitap olarak yorumlamıştır. Bu kitap okunabildiğinde insanın kalbiyle, ruhuyla ve kaderiyle ilgili sırlar ortaya çıkar. Gökyüzü aslında bir harita gibidir. Kimileri sadece süs görür, kimileri bu süsün ardındaki işaretleri fark eder. İnsanın kalbi gökyüzüyle gizli bir bağ taşır. Geceleri yıldızlara bakıldığında kalpte bir genişleme, derin bir huzur oluşur. Bu sadece psikolojik bir his değildir. Sufiler bu anı ruhun kendi vatanını hatırlaması olarak açıklamışlardır. Çünkü ruh göklerden bedene inmiş, oradan da dünyaya gönderilmiştir. O yüzden insanın içindeki öz, yıldızlara bakarken bir özlem duyar. Yıldız kaydığında dilek tutmak boş bir gelenek gibi görülse de aslında bu özlemin bir dışa vurumudur. İnsanın içindeki ruh, gökyüzünden gelen bir işaretle kendini hatırlatır ve kalpten bir arzu doğar. Eskiden insanlar gökyüzünü okumayı bir ilim kabul etmişlerdi. İlmi nücum denilen bu ilim, yıldızların hareketleriyle insanın kaderi arasında bağ kurmaya çalışırdı. Ancak bu ilim sadece gelecekten haber verme çabası değildi. Asıl maksat kainattaki büyük düzeni fark etmekti. Çünkü yıldızların konumu, gezegenlerin hareketi sadece fiziksel bir rastlantı değil, Allah'ın kudretini gösteren işaretlerdi. Gökyüzünü izlemek aslında kainatın dilini okumaktı. Sufiler için bu dil kalbe açılan bir vahiy gibiydi. Onlar yıldızların ışığında sadece ışık görmediler. Allah'ın nurunun yeryüzüne yansıyan tecellilerini fark ettiler. Bir insan geceleri gökyüzüne baktığında kalbi huzur bulur. Bu huzur bedenin rahatlaması gibi görünse de ruhun aslında kendi vatanıyla bağlantı kurmasından doğar. Çünkü ruh bir nurdan yaratılmıştır. Gökyüzündeki yıldızlar da nurdur. Işık saçan ilahi kıvılcımlardır.
Nur nura kavuştuğunda bir yakınlık olur. İnsan içten içe bunu hisseder. Belki de bu yüzden gökyüzüne bakanlar dua etmeye meyleder. Kalplerinden geçenleri dile getirir. Çünkü yıldızların altında edilen dua göğe daha yakın hissedilir. Bu tasavvufta semanın şehadeti olarak bilinir. Yani gökyüzü, insanın içinden geçenleri işitip Allah'a taşır gibi kabul edilmiştir. Gökyüzündeki işaretler sadece huzur veren manzaralarla sınırlı değildir. Bazen bir yıldırım, bazen bir kuyruklu yıldız, bazen de gökkuşağı insanlara bir mesaj gibi görülmüştür. Halk arasında bu olaylara kehanet gözüyle bakılmıştır. Bir yıldız kaydığında bir ruhun bedenden ayrıldığına, gökkuşağı çıktığında rahmetin indiğine inanılırdı. Fakat tasavvufi yorumda bu işaretler insanın iç dünyasını hatırlatır. Yıldırım, kalbin içindeki ani uyanışı simgeler. Birdenbire insanın içine düşen bir nur, bir farkındalık anı yıldırım gibi çakar ve hayatını değiştirebilir. Gökkuşağı ise kalpteki çeşitlilik ve rahmettir. İnsanın içindeki farklı renklerin, duyguların Allah'ın merhametiyle birleşmesi gibidir. Yıldızlar bazen de insanın kaderine dair semboller gibi algılanmıştır. Birçok sufi, insan ruhunun yıldızlarla bağlantılı olduğunu söylemiştir. Kimisi her insanın bir yıldızla eşleştiğini, o yıldız kaydığında ruhun da bedenden ayrıldığını rivayet etmiştir. Bu, halk arasında yaygın bir inanışa dönüşmüştür. Bir anne gökyüzüne bakıp yıldız kaydığında bir can daha göğe yükseldi diye içinden geçirirdi.
Aslında bu, insanın gökyüzüyle kurduğu ruhsal bağın bir yansımasıydı. Tasavvufta insan, küçük bir kainat, yani küçük alem olarak tanımlanır. Yıldızlar, gezegenler büyük alemde nasıl hareket ediyorsa, insanın kalbi ve ruhu da o düzenin küçük bir yansımasıdır. Yani gökyüzünde ne oluyorsa, insanın iç dünyasında da onun bir benzeri yaşanır. Ruh ve gökyüzü arasındaki bu derin bağ, insan sağlığına da yansımıştır. Ayın evreleriyle insanların ruh halleri arasında bağ kurulduğu çok eskiden beri bilinir. Ay dolunay olduğunda insanın duyguları kabarır, içsel dalgalanmalar artar. Hilal olduğunda umut doğar, yeni başlangıçlar kolaylaşır. Bu yüzden sufiler önemli zikir ve ibadetlerini ayın evrelerine göre düzenlemişlerdir. Çünkü gökyüzü kalbin ritmini etkiler. Bu sadece bir inanç değil, aynı zamanda ruhun kozmik dengeyle olan uyumudur.
İnsan gökyüzünden bağımsız bir varlık değildir. Göğün altında yaşadığı için değil, ruhunun kaynağı gökten geldiği için. İnsan, hayatındaki önemli dönüm noktalarının da gökyüzünde izleri olduğuna inanılır. Doğum anında yıldızların dizilimi, bir ruhun bu dünyaya hangi enerjilerle geldiğini gösterirdi. Ölüm anında yıldızların hareketi ise ruhun göğe dönüşünü simgelerdi. Her şeyin bir vakti olduğu gibi gökyüzü de bu vakitlerin şahidi olarak görülmüştür. İnsanın hayatındaki sevinçler, hüzünler, hastalıklar ve şifalar bir şekilde gökyüzüyle ilişkilendirilmiş, kaderin yazıldığı levhanın gökte bulunduğu düşünülmüştür. Gökyüzüne bakmak aslında insanın içine bakmaktır. Çünkü kalpte ne varsa gökyüzünde onun bir yansıması vardır. Bir insan öfkeli ise gökyüzünde fırtına görür. Huzurluysa yıldızları fark eder. Sufiler bu yüzden gökyüzünü seyrederken tefekkür ederlerdi. Tefekkür, yani derin düşünme ibadeti, gökyüzüne bakarak Allah'ın kudretini fark etmekti. Bir yıldızın küçücük ışığında bile sonsuz bir sır gizliydi. Bu sır, kalbin göğe bağlanmasını, ruhun kendi kaynağını hatırlamasını sağlardı. Gökyüzü bu yüzden sadece bakılan bir boşluk değil, insanın içsel yolculuğunun bir aynasıdır. İnsanoğlu gökyüzüne sadece hayranlıkla bakmakla kalmamış, orada geleceğe dair işaretler de aramıştır. Tarih boyunca hemen her uygarlık yıldızların hareketlerini kaydetmiş, gökyüzündeki düzeni çözmeye çalışmıştır. Mezopotamya'da Babiller, yıldızların konumunu gelecekten haber almak için takip ettiler. Onlara göre gökte beliren bir ışık, hükümdarların akıbetini, savaşların sonucunu, kıtlık ya da bolluğu gösterebilirdi. Bu düşünce yüzyıllar boyunca halk arasında kehanetlerin kaynağı oldu. Ancak tasavvufi bakış bu duruma farklı bir açıdan yaklaşır. Sufilere göre yıldızlar geleceği haber vermez, onlar sadece Allah'ın kudretini gösteren işaretlerdir. Bir yıldızın kayışı, bir kuyruklu yıldızın görünmesi veya bir gezegenin olağanüstü hareketi, kaderin yazıldığı ilahi sistemin bir işaretidir. Asıl kehanet, insanın kendi kalbini okuyabilmesidir. Çünkü insan kalbi de bir gökyüzü gibidir. Yıldızları, yani düşünceleri, duyguları vardır. Kehanet arayan kişi aslında kalbine bakmalıdır. Antik Yunan'da da gökyüzü bir bilgelik kaynağı kabul edilmişti. Pitagoras ve Platon, yıldızların ruhla bağlantılı olduğunu savunmuşlardı. Onlara göre her yıldız bir ruhun yansımasıydı. Bu fikir İslam dünyasına da farklı biçimlerde taşındı. Her şey Allah'ın izniyle olur, yıldızın hareketi değil, Allah'ın dilemesi kaderi belirler diyerek yıldızların sadece işaret olduğunu vurguladılar.
Evliya Çelebi de seyahatlerinde halk arasında gökyüzüyle ilgili yüzlerce rivayet dinlemiş, kimi zaman bu rivayetleri kendi gözlemleriyle harmanlamıştı. Ona göre gökyüzünde beliren olağanüstü olaylar halkın ruhunda büyük yankılar uyandırırdı. Çünkü insan fıtratı gereği göğe bakar, orada kendine dair bir işaret arar.
Osmanlı döneminde yıldız ilmi yani ilmi nücum çok rağbet görmüştü. Sarayda müneccim başılar bulunur, önemli işler yapılmadan önce gökyüzünün durumu sorulurdu. Yeniçerilerin sefere çıkacağı gün, padişahın tahta oturacağı an veya büyük bir yapının temelinin atılacağı vakit gökyüzüne danışılırdı. Çünkü inanılırdı ki yıldızların uyumu yapılan işin bereketini artırır. Ancak mutasavvıflar bu duruma farklı bir yorum getirmişti. Onlar göre asıl olan yıldızların konumu değil, insanın niyeti ve kalbinin temizliğiydi. Yıldızlar gökte işaret eder ama o işareti doğru okuyacak olan kalbin halidir. Kalbi karanlık olan yıldızın aydınlığını göremez. Kehanetler halk arasında çoğu zaman korku ve umutla karışık duygular uyandırırdı. Bir kuyruklu yıldızın görünmesi büyük savaşların habercisi sanılırdı. Hatta kimi zaman salgın hastalıkların, kıtlıkların bu işaretlerle geldiği düşünülürdü. Anadolu'da halk arasında gökyüzünde olağanüstü bir ışık görüldüğünde büyük bir iş olacak denirdi. Bu iş kimi zaman bir hükümdarın ölümü, kimi zaman bir felaketin yaklaşması olabilirdi. Ama sufiler bu kehanetleri insanın ruhsal durumuyla ilişkilendirdiler. Onlara göre bir işaret görüldüğünde asıl bakılması gereken şey insanın kalbinin o anda ne hissettiğiydi. Eğer kalpte korku doğuyorsa bu korku insanın kendi içindeki gölgeyi yansıtır. Eğer umut doğuyorsa bu umut Allah'ın rahmetini görmeye işarettir. Yani kehanet gökte değil, kalpte gizlidir. Kadim uygarlıklar gökyüzünü büyük bir kitap gibi görmüşlerdi. Babillerin çivi yazılı tabletlerinde yıldızların hareketleri tek tek kaydedilmişti. Mısırlılar piramitlerini yıldızların konumuna göre inşa etmişlerdi. Mayalar takvimlerini gök olaylarına göre düzenlemişti. Bu, aslında insanın gökyüzüyle olan kopmaz bağını gösterir. İnsan ruhu gökten geldiği için gökte olup biten her şeyi kendisiyle ilgili hissetmiştir.
Kehanetlerin bir başka boyutu da rüyalardır. İnsanlar gökyüzünü izledikten sonra rüyalarında yıldızlarla ilgili semboller görürlerdi. Bu rüyalar geleceğe dair mesajlar gibi yorumlanırdı. Sufiler rüyaları ruhun göğe açılan kapısı olarak tanımlarlar.
Gökyüzüne bakarken kalpte oluşan hisler gece rüyalarda sembollere dönüşür. Bir yıldızın parladığını görmek, kalpteki bir sırrın açığa çıkmasına işaret eder. Bir yıldızın sönmesi ise bir yolculuğun, bir dönemin sona ermesine işaret eder. Yani gökyüzü sadece uyanıkken değil, uyurken de insanla konuşur. İnsan gökyüzünden kopamaz. Ne kadar modernleşse de, şehir ışıkları yıldızları gizlese de, içimizdeki ruh göğe bakmayı sürdürür. Çünkü gökte işaretler vardır. O işaretler insana kendi yolunu hatırlatır. Kadim uygarlıkların göğe bakarak geleceği araması aslında ruhun kendi özlemini ifade etmesiydi. Onlar yıldızlarda geleceği değil, kendi köklerini aradılar. Çünkü her ruhun kaynağı göktedir. Her işaret o kaynağa dönmeyi hatırlatır. Ruhun varlığı ve gökyüzü arasındaki bağ insanlık tarihinin en kadim sorularından biridir. Çünkü insan ruhunun nereden geldiğini ve nereye döneceğini düşünürken göğe bakar. Gözünü yukarı kaldırdığında bir yandan sonsuzluğu, bir yandan da kendi küçüklüğünü görür. Bu ikilik ruhta derin bir yankı uyandırır. Tasavvuf ehline göre ruh, gökyüzünden indirilen bir emanettir. O yüzden insan içten içe göğe özlem duyar. Her dua ellerin göğe kaldırılmasıyla yapılır. Çünkü ruh geldiği yeri bilir ve tekrar oraya yönelmek ister. Gökyüzüne bakarken hissedilen derin tanıdıklık işte bu ezeli sözleşmenin hatırlanmasıdır. İnsan kalbi gökteki yıldızlara bakarken o ilk buluşmayı yeniden yaşar gibi olur. Bu yüzden tasavvufta gökyüzü, insan ruhunun ezeli yurdunun işaretleriyle dolu kabul edilmiştir.
Sofiler için gökyüzü aynı zamanda ruhun seyrini simgeler. Yedi kat gök anlayışı ruhun mertebelerini anlatır. Nefs-i emmare en alttaki gök gibidir. Karanlık, nefis arzularıyla doludur. Ruh olgunlaştıkça katman katman yükselir. En sonunda saf nurla buluşur. Bu yükseliş gökyüzünde yıldızların katmanlı oluşuna benzer. Her yıldız bir mertebeyi, her gezegen bir ruh halini temsil eder. İnsan kalbini temizledikçe ruhu gökyüzünde yeni ufuklara kanat çırpar. Ruh ile gökyüzü arasındaki bağ sadece tasavvufi bir yorum değildir. Halk arasında da çok güçlü bir inanç olarak yaşamıştır. Anadolu'da bir bebek doğduğunda anneler göğe bakar, yıldızların parıltısını gözlerdi. Çünkü yeni doğan bir ruhun gökten geldiğine, yıldızların onun için şahitlik ettiğine inanılırdı. Bir insan öldüğünde yine göğe bakılır, bir yıldız daha söndü denirdi. Bu söz ruhun bedenden ayrılıp kendi kaynağına dönmesini simgelerdi. Ruh göğe dönerken yıldızların yol gösterici olduğuna inanılırdı. Bu yüzden mezar taşlarına yıldız ve ay sembolleri işlenirdi. Gökyüzüyle olan bağ ölümden sonra da devam etsin diye.
Ruhsal yolculukların gökle ilişkisi Sufilerin rüya yorumlarında da görülür. Bir yıldızın parlaklığını rüyada görmek, ruhun aydınlanmaya yaklaşması demekti. Bir yıldızın sönmesi, bir dönemin bitmesi ya da bir sırrın kapanması anlamına gelirdi. Gökyüzünde bir kapının açıldığını görmekse ruhun yeni bir mertebeye geçişinin sembolüydü. Bu yorumlar aslında insanın iç dünyasının gökle paralel işlediğini gösterir. Ruh ne yaşıyorsa gökte bir yansıması vardır. İnsanın ruh haliyle gökyüzü arasında ince bir uyum olduğu düşünülmüştür. Bir insan kalben huzurlu olduğunda gökyüzüne bakıp yıldızları daha parlak görür. Kalbi karanlık olduğundaysa gökte kapalı, yıldızlar silik görünür. Bu sadece psikolojik bir yanılsama değildir. Sufiler bunun ruhun gökle iletişimi olduğunu söyler. Çünkü kalp temizlendiğinde ruh gökten gelen nurları daha kolay alır.
Ruhun gökyüzüyle bağı aynı zamanda kaderle de ilişkilendirilir. Her insanın bir yıldızla bağlantılı olduğu, o yıldızın insanın hayat yolculuğuna eşlik ettiği söylenir. Bu inanış farklı kültürlerde de karşımıza çıkar. Sufi yorumdaysa yıldız insanın dışındaki değil, içindeki bir ışığı temsil eder. Her insanın kalbinde bir yıldız vardır. O yıldız ne kadar parlar, ruh o kadar göğe yakın olur. Eğer insan kalbini gafletle karartırsa o yıldız söner ve ruh gökten uzaklaşır. Bu yüzden zikir ve ibadet kalpteki yıldızı yeniden parlatmanın yolları olarak görülmüştür. Gökyüzü işaretlerinin ruhla ilişkisi bazen toplumsal ölçekte de hissedilmiştir. Büyük felaketlerden önce gökte olağanüstü olaylar görüldüğüne inanılırdı. Halk bu olayları toplu kehanetler gibi yorumlardı. Bir savaşın ya da bir kıtlığın öncesinde gökte farklı ışıklar görülmüş, bunlar bir uyarı olarak kabul edilmişti. Sufilerse bu olayları ruhların toplu halde bir imtihana hazırlandığı işaretler olarak açıklamışlardı. Onlara göre gökyüzü sadece bireysel ruhları değil, toplulukların ruhunu da yansıtır. Bir millet gaflete düştüğünde gökte karanlık belirir, bir millet hakka yöneldiğinde gök açılır. Dolunayda daha gergin hisseder, yeni ayda daha umutlu olur. Bunlar basit tesadüfler değil, ruhun gökle olan bağının ince yansımalarıdır. Ruh kendi kaynağını hiç unutmaz. İnsan her ne kadar şehir hayatının koşuşturmasına kapılsa da bir gece göğe bakıp yıldızların çoğaldığını gördüğünde içindeki özlem uyanır. Bu özlem ruhun göğe dönme arzusudur. Ruhun gökyüzüyle ilişkisini en derin şekilde hissedenler, geceleri ibadet eden sufilerdi. Onlar gecenin sessizliğinde göğe bakar, yıldızların arasında kendi ruhlarının yolculuğunu görürlerdi. Gökteki her ışık onlara Allah'ın nurunu hatırlatırdı.
Yıldızların parıltısı, ayın döngüleri, güneşin ışıkları insanın sağlığı üzerinde görünmez bir etki bırakır diye düşünülmüştür.
Aslında modern bilimin de kabul ettiği gibi güneş ışığı vücudumuzda D vitamini üretir. Ayın döngüsü okyanuslarda dalgaları etkiler. Bu dalgaların ritmi insanın biyolojik düzenine yansır. Tasavvufi ve spiritüel geleneklerde ise bu etkilerin daha derin bir boyutu vardır. Yıldızların enerjisi ruhun dengesini ve bedenin şifasını yönlendiren bir unsurdur. Her katman bir yıldızla, bir gezegenle bağlantılı kabul edilmiştir. Mesela kalp güneşle ilişkilendirilir. Çünkü nasıl güneş tüm aleme ışık veriyorsa, kalp de insanın bütün varlığına hayat verir. Zihin ayla bağdaştırılır. Çünkü ay güneşin ışığını yansıtır. Tıpkı zihnin ruhun ışığını yansıtması gibi. Eller Mars'ın enerjisiyle, ayaklar Merkür'le, karaciğer Jüpiter'le, böbrekler Venüs'le ilişkilendirilmiştir. Bu eşleşmeler sadece sembolik değil, aynı zamanda şifa uygulamalarında da bir yol gösterici olmuştur. Anadolu'da halk hekimleri göğe bakarak ilaç yapma zamanını belirlerdi. Özellikle bitkilerin toplanma vakti ayın döngüsüne göre seçilirdi. Dolunayda toplanan bir bitkinin daha güçlü bir enerji taşıdığına, yeni ayda toplananlarınsa daha saf ve hafif olduğuna inanılırdı. Bu uygulamalar modern fitoterapide bile bir ölçüde yerini korumuştur. Çünkü bitkilerin kimyasal yapısının ayın ışığı ve nem oranıyla değiştiği bilinmektedir. Ancak eski zamanlarda bu değişim sadece biyolojiyle değil, yıldızların ruhani tesiriyle açıklanıyordu. Fakat Allah kainatta her şeyi bir sebep üzerine kurmuştur. Yıldızlar da bu sebeplerden biridir. İbn Sina gibi büyük hekimler bile gökyüzünü gözlemler, hastaların doğum haritalarını incelerdi. Bu, bugünkü anlamda astrolojiden öte ruh ile beden arasındaki bağın daha iyi anlaşılması içindi. Çünkü doğum anında gökte bulunan yıldızların dizilişi ruhun dünyaya hangi enerjilerle giriş yaptığını işaret ederdi.
Bir ruhun mizacı ateşli mi, sakin mi, üretken mi yoksa içe dönük mü olacağını bu işaretlerden çıkarırlardı. Böylece tedaviler de kişiye özel yapılırdı. Şifacılar insanın bedeninde gökyüzünün küçük bir haritası olduğunu söylerdi. Gözler yıldızlara benzerdi. Onların ışığı ruhun nurunu yansıtırdı. Kalp gökteki güneşe açılan bir pencereydi. Akciğerler gökyüzünün rüzgarını taşır. Kan gökteki nehirler gibi dolaşırdı. Bedenin bu göksel yansıması bozulduğunda hastalık ortaya çıkardı. O yüzden bir insanın sağlığı için sadece ilaç değil, aynı zamanda dua, zikir, göğe bakma ve yıldızlardan enerji alma da tavsiye edilirdi. Gökyüzüyle bağlantılı şifa pratiklerinden biri de yıldız banyosuydu. Eski Anadolu'da insanlar yaz gecelerinde çıplak ayakla toprağa basar, göğe bakarak dua ederdi. Yıldızların ışığının ruhu temizlediğine, bedenin yorgunluğunu aldığına inanılırdı.
Bu sadece mistik bir inanç değil, aynı zamanda psikolojik bir rahatlamaydı. Çünkü göğe bakmak insanın zihnini genişletir, kalbini sakinleştirir. Modern psikoloji bile doğayla temasın insan sağlığına iyi geldiğini kabul etmektedir. Ayın döngülerine göre yapılan ibadetler ve dualar da şifa niyetineydi. Yeni ayda başlayan zikrin ruhu yenilediği, dolunayda edilen duanın kalbi arındırdığı söylenirdi. Bazı sufiler gece ibadetlerini özellikle yıldızların en parlak olduğu zamanlara denk getirirdi. Onlara göre o anlarda gök kapıları daha açıktı ve insanın kalbi daha hızlı şifa bulurdu. Bu uygulamalar sadece ruhsal değil, fiziksel sağlık üzerinde de olumlu etkiler bırakırdı. Çünkü düzenli ibadet, nefes ve kalp ritmini dengeler, zihinsel huzur sağlar. Yıldızların enerjisi bazen musibetlere karşı da bir koruyucu olarak görülürdü. Anadolu'da bazı köylerde nazara karşı yıldız işaretleri çizilir, hastaların başucuna ay ve güneş sembolleri konurdu. Çünkü kötü enerjilerin göksel sembollerle nötralize edileceğine inanılırdı. Bu semboller aynı zamanda insana moral verir, ruhun direncini arttırırdı. Ruh güçlü olduğunda
Bedenin hastalıklarla daha kolay başa çıkabileceği düşünülürdü. Ruhun gökyüzüyle olan bağı kalbin açıklığıyla ölçülür. Kalp saf olduğunda yıldızların nuru daha kolay alınır ve beden de bu nurdan payını alır. Yani asıl şifa gökyüzünden insana akan bu nurun engellenmeden içimize girmesindedir. Bu yüzden sufiler kalp göğün aynasıdır derler. Kalbi temiz tutmak yıldızların şifasını doğrudan almaktır. Modern zamanlarda da insanlar hala gökyüzünden şifa aramaktadır. Yoga yapanlar, meditasyon yapanlar, nefes terapileriyle ay ve güneş döngülerini takip edenler aslında binlerce yıl öncesinin bu kadim bilgisini sürdürmektedir. Güneş doğarken yapılan meditasyonun enerji verici, gün batımında yapılanınsa sakinleştirici olması tesadüf değildir. Çünkü ruh gökyüzünün ritimleriyle uyum içinde olduğunda sağlık da dengeye kavuşur. Bazen bir insan bütün tedavileri görür ama şifayı bulamaz. O zaman ona göğe bakması, yıldızlarla konuşması öğütlenir. Çünkü ruhu iyileşmeden bedeni tam olarak sağlığa kavuşamaz. Ruh gökten gelen ilahi ışığı aldığında beden de yavaş yavaş iyileşmeye başlar. Bu modern tıbbın da göz ardı etmediği bir gerçektir. İyileşmede ruh halinin ve moralin payı çok büyüktür. Gökyüzü insanoğlu için her zaman bir pusula olmuştur. Gündüz güneşin hareketine, gece yıldızların dizilişine bakan eski kavimler yaşamlarını göksel işaretlerle uyumlu kılardı. Bir tufan öncesi kara bulutların, bir savaş öncesi kırmızı ayın, büyük bir değişim öncesi yıldız kaymalarının görülmesi daima insanlara bir mesaj olarak okunmuştur. Tasavvufta bu tür işaretler sadece doğanın değil, aynı zamanda ilahi hikmetin yansımalarıdır. Çünkü hiçbir şey boşuna yaratılmamıştır. Her işaretin ardında bir sır vardır. Kehanetler çoğu zaman yıldızların diliyle ifade edilmiştir.
Osmanlı'da müneccimbaşılar yalnızca sarayın değil, halkın da rehberiydi. Güneş tutulmaları, ayın kızıllığı, gökyüzünde beliren kuyruklu yıldızlar büyük olayların habercisi sayılırdı.
Halk bu işaretlerde kaderin kendisine gösterilen yönünü arardı. Tasavvuf ehline göre ise bu işaretler korkutmak için değil, uyanmak için vardı. Yani gökyüzünde olan her değişim aslında insanın kalbinde de bir dönüşümü işaret ederdi. Sufi kaynaklarda kıyamet öncesi göksel işaretlerden bahsedilir. Yıldızların ışıklarının sönmesi, göğün yarılması, ayın parçalanması, bunlar birer dehşet verici manzara gibi görünse de derin anlamıyla ruhun kendi hesap gününe hazırlanmasını simgeler. Bir insanın kalbi karardığında aslında kendi içinde yıldızlar söner. Kalp aydınlandığında gök yeniden ışıkla dolar. Bu yüzden kehanetleri sadece dış dünyaya değil, iç dünyamıza da okumak gerekir. Günümüzde de gökyüzü hala bize konuşuyor. Her meteor yağmurunda dilek tutulması, her dolunayda ruhun dalgalanması, her tutulmada insanların içsel değişim yaşaması boşuna değildir. Çünkü ruh gök ile bağlantısını hiçbir zaman kaybetmez. Biz unutsak da yıldızlar bizi hatırlatmaya devam eder. Şimdi burada küçük bir ritüel önerebiliriz. Bu hem tasavvufi hem de spiritüel bir uygulamadır ve çok basittir. Bir dolunay gecesi sessiz bir yere çık. Ayakların çıplaksa toprağa bas. Değilse bir taşın üzerine otur. Gözlerini göğe kaldır ve kalbinle bir dua et. O an kalbinden geçenleri Allah'a aç. Dileğini değil, şükrünü söyle. Sonra üç kez derin nefes al. Gökyüzünden kalbine ışık indiğini hayal et. Bu ışığın ruhunu arındırdığını, bedenine sağlık ve huzur verdiğini hisset. Sadece birkaç dakika bile yapsan ruhunun hafiflediğini, kalbinin genişlediğini fark edeceksin. Çünkü gökyüzü sadece yukarıda değil, senin içindedir. Bu ritüel izleyicilere gökyüzüyle yeniden bağ kurmaları için küçük bir hatırlatmadır. Asıl sır kalbin göğe açılmasıdır. Çünkü yıldızlar ne kadar parlak olursa olsun onları asıl yansıtan kalbin nurudur. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve ruhunu aydınlatacak yeni bölümler için bildirimleri açmayı unutma. Ve biz birlikte bu sırları okumaya devam edeceğiz. Sevgilerimle Deniz.